Hey merhaba, neden canın sıkkın, ne oldu?
Ders için hocama mail yazmaya çalışıyorum. Ama nasıl yazmam gerektiğini bilmiyorum. Bana yardımcı olur musun?
Tabii ki seve seve yardımcı olurum. Öncelikle yapmamız gereken mail göndereceğimiz hocamızın mail adresini Atatürk Üniversitesi web sitesinden bulmak olacak. Daha sonra bulduğumuz mail adresini belirtilen yere yazıyoruz. Sonra konu satırına yazacağımız metni özetleyen bir ifade yazmalıyız. Bu aşamadan sonra da göndereceğimiz makama uygun bir selamlama ifadesi kullanmalı ve uygun bir hitap seçmeliyiz. Diğer aşamada ise kısa ve anlaşılır ifadeler kullanarak gereken tüm bilgileri ifade etmeliyiz. Bunları yaparken doğru ifadeleri seçmeli, imla kurallarına uymalı, argo ifadeler ve standart olmayan kısaltmalardan kaçınmalıyız. Ayrıca metnin tamamını büyük harfler kullanarak yazmamalı ve emoji kullanımını en aza indirmeliyiz. Nazik ve kibar bir anlatım biçimi kullanmalıyız. Senli benli hitap biçimindense sizli bizli konuşma tarzını benimsemeliyiz. Yargılayıcı ve suçlayıcı ifadelerden kesinlikle kaçınmalıyız. Anlattıklarımızın sonuna geldiğimizde iyi dileklerimizi ifade ederek sonlandırmalıyız. Unutmadan e-postamızın son aşamasında ise mutlaka kimlik bilgilerimizi yazmalıyız. Şimdi mailini gönül rahatlığıyla gönderebilirsin.